Merhaba arkadaşlar. Defne ile bugün ayıcığı ve tavşancıyı ziyarete gideceğiz. Ama çanta hazırlamamız lazım. Defne gelir misin? Gel. Gel bak çanta hazırlayacağız. Gel. Gel. Gel çanta hazırlayacağız. Gel buraya. Gelir misin? <laughs> Hadi çantanın içine oyuncakları koyalım. Bak bunun içinde oyuncaklar var. Bak hop. İçine. Hop. İçine. Hadi sen de getir bana oyuncakları. Hadi bakalım. Hoppa. Al çantayı. Tamam. Çantayı da al. Hadi oyuncakları çantanın içine koy bakalım. Hadi koy. Hadi buradan buraya. Koy içine. Koy içine. Onu da koy. Evet. Bak burada başka oyuncaklar var. Ördek. Koy çantaya. At çantanın içine. Koy. Çantaya koy. Bunları da koyalım. Aferin. Bunları da koy çantaya. Hadi ayıcık ve tavşancık bizi bekliyor. Koy çantaya bak bunu ben koydum. Sen de koy. Evet. Bakalım onlara kitap götürmek ister misin? Bu meyve kitabını götürelim mi onlara? Hayır gel çantayı unuttun. Gitmeyeceksin gel buraya. Evet meyveler var değil mi için? Nereye gidiyorsun gel. Çantaya koyacağız. <laughs> Bak bunu koydum çantaya. Gelir misin? Bakar mısın? Ama şimdi Barbie eviyle oynamayacağız ki. Ayıcık ve tavşancık bizi bekliyor. Oraya gitmemiz lazım. Gidelim mi? Teşekkür ederim. Ne yapayım küveti ben? <laughs> Hadi gel. Çanta hazırlamamız yarım kaldı ama. Hadi gel. Bak bunu devirmişsin. Bunu buraya koyacağız. Heh. Teşekkür ederim. Götürelim mi bunu da o zaman? Bu pufu da çantaya koyalım mı? Tamam hadi gel. Evet çantaya koyacağız. Gel. Ver elini bana. Hadi gel. Gel. Hoppa koyalım çantaya. Oo, çanta doldu. Fermuarını şimdi kapatmak lazım. Hop. Hop. Evet. Gel takalım. Hadi bakalım. Ver kolunu da. Ver kolunu da. Hop. Evet. Haydi bakalım gidiyoruz. Gel. Hadi gel. Yürü. Hadi bakalım.
Hazırladın değil mi? Bak birazdan Defne gelecek.
Hazırladım hazırladım. Geldiler bile.
Evet, sesi geliyor. Hadi gidelim yanına.
Gel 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 gel, bak bizi bekliyorlar. Merhaba, biz geldik. Hoş geldin Defne.
<laughs> Hadi hadi oyuncağı getir.
Tamam, getiriyorum.
Ay, ay, kalkayım şöyle. <laughs> Nasılsın Defne?
Ne oyuncağı ayıcık? Asıl biz size oyuncak getirmiştik biliyor musunuz? Defne'nin sırtındaki çantada. Hadi oyuncakları çıkartalım mı Defne?
Aa.
Gel çantanı çıkart bakalım. Dur bakalım şöyle. Hadi çantadaki oyuncakları göstermek ister misin?
Evet evet, ben çok merak ettim.
Çıkart bakalım. Tamam, teşekkür ederim. Çıkart.
Bu ne?
<laughs> Bu bir meyve kitabı ayıcık. İçinde hangi meyveler varmış bakalım mı?
Lütfen.
Hadi bak Defne. Bu ne? Elma, ananas, portakal, üzüm, armut, muz, karpuz, dilimlenmiş karpuz. Bu da ısırılmış bir elma. <laughs> Hadi başka neler var onlara da bakalım. Çıkart içindekileri. Bir ördek. Al bakalım ayıcık.
<laughs> Ördek çok severim. Banyoda çok hoşuma gidiyor. Eğlenceli oluyor.
Başka ne getirdik Defne? Ne getirdik başka? Çıkar çantanın içinden. <gasps> Bir puf. <laughs> Barbie evinin eşyası. Al bakalım.
Ben de bunu kendi küçük oyuncaklarımla beraber dekorasyonda kullanabilirim.
İşte geldim. Ha, Defne, sen geleceksin diye senin için hazırladık bak. <laughs> Bir zürafa. Şöyle koyayım mı?
Panda.
Çok güzel bir oyuncak. Teşekkür ederiz tavşancık. Defne, hadi hayvanları geri koyalım mı buraya? Bu pandanın yeri burası. Zürafanın yeri de burası. Hı? Bu bir fil. Evet, getir fili. Gelsin fil. Yerine girsin mi? Getir bakalım. Hop. Hadi. Tıkı tık tıkı tık gel.
Evet, onun yeri burası. Bu bir köpek. Vaf, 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 vaf. Merhaba Defne. Merhaba oyuncaklar. Haf haf haf. Evet, haf haf. Yürüsün, yürüsün yerine gelsin hadi. Gelsin yerine. Bak kaplumbağa da aynısını yapacak şimdi. Merhaba. Merhaba köpekçik. Merhaba Defne. Ay çok yoruldum. Ben çok yavaş bir hayvanım. Ay, şöyle yerime gireyim.
<laughs> Defne ne güzel de oynuyor. Oyuncağımızı beğendiğinize çok sevindik. Değil mi tavşan?
Evet. <laughs> Beğendik tabii ki. Beğenmez olur muyuz? Bir zürafa. Gel. <laughs> Hadi oynamaya devam edelim biz. Hoşçakalın.